İş, aş, yaş, şükür bir de olmuşum imam. Tahsil de bitti, yakışmaz bir an durmam. Vatan borcu ödemeye her şey tamam. Önce vatan, vatan ki sağ olsun anam. Babam emretti, davran her işe bil ihsan. İhsan ettim, oldum habercelil komutan. Ne toprak ne kan, iman varsa vatan vatan. Vatan vatan mıdır içinde yoksa yatan? İnmez bayrak, dinmez ezan, varsa tek bir kalan. Vatan, namus, din yoksa kan mıdır akan? Tüm canlar feda, yeter ki tek bir olsun kalan. Evladın Allah dedi, o zaman sağdır atan. Göktedir mezarı, buluttur toprağı, ne güzel şey şehadet. Kalanlara miras kefen, siz gömün bitsin hasret. Her şey andan ibaret, ibadet et ve sabret. Ben yurdumdayım, gurbette kalanlara selamet. Amin dedim, bin nefer duaya durdu. Erler, komutanlar arkamda saf oldu. Her derdi olan gelip fetva sordu. Oğlun peygamber ocağına imam oldu. Oğlun yolundadır, ne üzül ne dövün. Ben seni utandırmam, yeter ki sen övün. Korkma, rızkımı verir hüda öğün öğün. Tasalanma, nasipten öte değil düğün.